Babaannem portakallı kek yapacak. Tadı ve kurabiye. Sonra e, başka bir şey yok. Daha söyleyeceğim bir şey yok. Arkadaşlar, babaannem bugün kekin e, portakal kabuklarını soydu böyle. Sonra onu kekin içine katıp e, güzel kokması ve daha iyi olması. Daha söyleyeceğim yok. Çünkü daha bir şey düşünemiyorum. Arkadaşlar, şimdi babaannem zeytinyağı döküyor. Şimdi babaannem un döküyor. Babaannem iste, istediği kadar kaşık koyuyor undan. Şimdi, şimdi karıştırıyor. Hamur gibi oluyor.
Biraz un gitmesi için karıştırıyor. Un gidince çok güzel kokuyor ve daha iyi oluyor. Biraz daha un döküyor. Şimdi babaannem e, portakalın kabuğunu dökecek kaşıkla. Şimdi karıştırıyor çünkü onlar karışsın, böyle bir başka yerler bulsunlar. Babaannem şimdi e, keki döküyor, sonra fırına verecek. E, yastan topladığı böğürtlenleri at, e, dökecek bir de sonra o fındık mıydı? Onu bilmiyorum adını. Bu kadar. Şimdi bu babaannem un döküyor. Şimdi unu oralara sürüyor. Babaannem şimdi keki döküyor.
Ses çıkardım babaanne. Arkadaşlar babaannem benim kekin yarısını verdi. Ben de yaladım. Çok güzel olmuş. Ben hepsini bitirebilirim. Şimdi babaannem bilmediğim bir fındık döküyor. Adını bilmiyorum. Şimdi babaannem yastan e, topladı e, şeyleri döküyor. Böğürtlenleri döküyor. Arkadaşlar fırına veriyor keki. Aa babaanne nasıl güzel olmuş. Çok da kabarmamış. Böğürtlenler de tam üstünde duruyor. Şimdi babaannem kurabiye yapıyor. Kekten sonra kurabiye yapmaya karar verdik. Hamuru da ben de yoğuracağım, babaannem de. Ama ara sıra videoları kapatacağız.
Arkadaşlar, babaannem e, un döktüğünde biraz yoğuruyor.
Şu anda kek fırında. Kek pişene kadar onu hızlı yapmamız gerekiyor.
Uuu babaanne nefis olmuş. Kurabiye de çatlamış kenarında. Hem de bizim dizdiğimiz fındıklar daha iyi olmuş. Bir de fındıklar kara olmuş. Şu bir, iki, üç.